Arkadaşlar başladım başladım.
Yengeciğim başladın mı? O zaman başlıyoruz.
<laughs> Oh, arkadaşlar QUZENNS'in yepyeni bir haftasına hoş geldiniz. Bugün Taha ile birlikte size Oryantal'den gördüğünüz gibi tembel gelin tatlısı yapacağız. Evet Taha'cığım, malzemelerimiz önümüzde.
Bugün gelin kim?
Bugün gelin sen olacaksın gibi.
Ben.
<laughs> Ya tembel gelin tatlısını herkes çok konuşuyor. Keşke ağzını kapatsaydın. Bütün malzemeleri öksürdün acı.
Bir şey olmaz. Biz yiyoruz zaten.
Evet işte malzeme biz yiyoruz. <laughs> Şimdi
Kamera arkası bayağı gülüyor şu an.
şefimiz İtalya'dan geldi. mister Danilo.
Italiano.
İtalyano. Söyle biraz konuş bakayım. Spagetti.
Spagetti. Bugün sizlerle e, ne yapacağımız ben daha yeni öğrenmiş bulunmakta. Bugün sizlerle bir aylak gelin tatlısı yapacağız.
O biraz Kıbrıslı'ya döndü. <laughs>
Değil, tembel tembel.
Ha tembel tembel doğru.
Tembel.
Ama ben ne dedim video başında size? Bu benim aklımda böyle kaldı.
Ben de Ruslar gibi konuşayım mı acı? Sen istiyor te sen ha, istiyor tembel gelin, biz yapacak sana tembel gelin.
Pazartesi, salı.
<laughs> Olmadı bu. <laughs> Evet.
Evet bugün bir tatlı yapacağız arkadaşlar ama bakalım ne çıkacak işin içinde gene bilmiyorum.
Evet, malzemelerimiz önümüzde. Hızlıca.
Say bakalım neler var malzeme, ma malzememiz neler? Bugünkü malzememizi sayar mısın? Bak videolarımızda biz hiç yaptıklarımızı söylüyoruz ama malzemeler yok. Bugün ne?
Süt, un.
Ne kadar süt kullanacağız?
Onu öğreneceğiz.
Ne zaman?
Bunun içinde ne var?
Hadi bakalım.
Bokta çıkabilir.
Arkadaşlar nasıl video yaptığımızı gördünüz.
Kabartma tozu gibi bir şey var. Tuz değil, şeker.
Tuz mu şeker?
<laughs> Örp örp örp.
Boş bardak.
Ona büyük ihtimalle yağ mı koyacağız? Bilmiyorum, neyse.
Ya.
Hindistan cevizi ve tereyağı. Birazdan başlamazsak bu eriyecek zaten.
Evet.
Evet, hadi başlıyoruz.
Evet. Nereden?
Bilmiyorum. Nereden başlıyoruz?
Bir litre sütü tencereye alalım.
Bir litre dediğimiz bir bardak yani.
Bir litre.
Bir litre tamamını.
Bir litrenin üçte birini kanka.
Oo.
Tamamını ne demek?
Bir litre. Yalnız bak, bu tembel gelin çok pratik bir tatlıymış.
Ne kadar pratik kanka?
Çok pratik.
Ha bakalım.
Şimdi bunu tatlı yapmasını bilmeyenler yapıyormuş. Doğru mu?
Üşeniyorlarmış.
Hı.
Evin temizliğiyle mi uğraşacağım?
Bakalım.
Yemek yapmayla mı uğraşacağım? Tatlı mı yapmaya uğraşacağım?
E o zaman kız olmasaymış. Ne yapalım şimdi yani?
Bakalım biz bugün yapabilecek miyiz?
Alo.
Alo. Koşu.
Kız işe girdi mi tamam?
<laughs> Kız işe girdi şey.
Koysana buraya, kapanırız diyorum sana telefonu.
Kızı işe aldık hacı.
Yapıyorsunuz?
He?
Ne yapıyorsunuz?
Kanka e, yeni videoyu çekiyoruz. Sen işte yayına geldin. Artık yayında sen de varsın bak Ozi.
Aa, yayında mıyız?
Evet yayındayız. Ne söylemek istersin seyircilere?
E, eşime bir selam söyleyin o zaman. Bir selam söylemek istiyorum eşime.
Aleykümselam, başımız gözümüz üstüne.
Ozi bir dahaki videoya sen de gel.
Na, ne olarak?
Konuk.
Ka- kap kaşık olarak geleceğim bak. <laughs> O zaman ne olarak gelmek istiyorsun?
Ne olacak?
Koyu, konuk oyuncu gel.
Hacı benden olsa olsa et sote olur ya.
<laughs>
Evet sütümüzü koyduk arkadaşlar. Bilin bakalım bundan sonra ne koyuyoruz?
Şeker.
Hadi Batuhan sen gel. Şey, aa, şekerden bahsediyor. Şeker gibi bir kuzeniz ya.
Parmağımı sokayım. Oğlum bu niye çıkmadı? Heh. Çıktı.
Böyle bir tane kız var ya. Böyle dans ediyor ya. Sen biliyor musun onu?
<laughs> Yok, nasıl dans ediyor?
Böyle e, çenesinin arkasını böyle dans ediyor ya. Gel.
Hacı şey kız spastik mi yoksa?
Otistik Kur'an.
<laughs>
Sen biliyor musun? Spastik. Yok yeminle.
Otistik Kur'an'ıma.
O, otistik Kur'an'ıma.
Elini koyma Ahmet'im.
Ofa bas Ahmet.
Ahmet ofa bas kardeş.
Sesi.
Bu arada un koyalım yüklenirken.
He.
Bir su bardağı un. Aynen hacım, hazırla. Aslında biz bir gün de destek almadan mı yapsak? Bakalım biz nasıl yapacağız bu iş bize kalırsa.
Batuhan yapabilir miyiz sence ya? Bir akıl var, mantık var. Gözünü sevdiğim ya. Onu kaldırayım mı yenge?
Unu kaldırma hacı.
İşimiz kalmadı onun.
Kaldırdım.
Oğlum karıştırsana şunu. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya yemin ediyorum var ya. Uy. Ver hacı. Bunu da dökelim ki ziyan olmasın. Şimdi hacı yok bak şimdi bak. Bunu ne yapacaksın biliyor musun? Buradan
Ay, hiç beklemiyordum. Oha, avizeye kadar un geldi. Eyvah eyvah.
Bembeyaz oldu. Bembeyaz. Yıldız Tilbe yüzüne pudra sürmüş ya.
Ya o neydi usta?
Bir tanesi yorumlarda ne yazmış biliyor musun? <laughs> Abla burnunda.
Evet. Ama o sabit.
Ay, biliyoruz tabii ki de.
Evet arkadaşlar, biz de böyle e, mutfak çalışıyoruz. Ne yapalım? Şekerli vanilin diye geçiyor değil mi bunlar?
Tabii. Bir tane ondan lazım.
Bir adet.
Hmm, güzel bir koku gelmeye başladı ama.
Bunu direkt bunun içine döküyoruz.
Kaynadıktan sonra
Ha, şu an değil. Wow. Peki bunların içine mi dolduracağız bunları yenge?
onların içine su dolduracağız.
Tamam.
Sonra suyu dökeceğiz.
Tamam.
Amacımız ıslatmak.
Tamam.
Sonra da muhallebiyi onların içine dökeceğiz.
Evet, vanilini dökelim mi?
Bunları dolaba koyacağız.
Ters çevireceğiz, sonra çıkacak muhallebiler.
Bunlardan çıkacağından emin misiniz?
Tabii. <laughs> Tutuyor.
Ya bu işte de şunu hiç sevmiyorum.
Onun bir tane dalgası var otomatik kanka. Atıyorsun içine böyle kendi dönüyor.
Aynen, tencereye koyuyorsun, kendi dönüyor.
Nasıl
Dırrrr dönüyor kendi.
Gördüm onu.
bir şey ya o?
Gördüm onu ben, evet.
Kanka çok çok başı. Tuşuna basıyorsun. Ayarı var. İster yavaş, ister hızlı, ister çok hızlı falan filan.
Allah Allah.
Tabii.
Taşırmadan.
Taşırmıyor kanka. Atıyorsun içine, dönüyor içinde böyle.
Otomatik robot.
Tabii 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 tabii. Sen yaptın mı hiç meditasyon kanka? Hani ka- kadınlar böyle oturuyor ya. Hmm.
Onu yapmadım ya. O yoga. Onu yapana kadar abdestini al, namaz kıl.
Değil mi?
<laughs> Yani.
En mantıklısı.
Orada niye çok gülüyorum biliyor musun?
Recep İvedik.
Lavuklar yoga diye gidiyor ya. Bak yogada şu hareketleri yapıyorlar hacı. Böyle duruyor. Böyle yapıyor. Böyle yapıyor. Eğiliyor. Alnını secdeye koyuyor. Kalkıyor. Ortada bir bakalım ne yok. Abdest.
Seccade.
Bir de niyet. <laughs>
Hayır, ama hepsinin amacı aynı aslında. O sırada bir şey düşünmeden belli bir boyutta kalabilme yani.
Ya bunlar var ya hep dış güçlerin oyunu.
Ya bunlar ya bizi ketenpereye getiriyor yenge bunlar.
Bunlar hep Illuminati'nin oyunu.
Ben bunlara inanmıyorum Tayfun.
Bir tane çığlık meditasyon kampı varmış, onu biliyor musun?
He, bağırıyorsun evet.
Evet.
Gidiyorsun, bağırıyorsun ormanlarda.
Evet, bir sosyal medyada görmüştüm ben onu.
Benim en çok güldüğüm hangisi biliyor musun? Tamam, şimdi sen dedim ki enerji hocası ol. Şimdi gel şöyle bana hareketler yap, tamam mı? Böyle gözünü kapatıyorlar.
Ben kanka biliyorum.
Yok yok yap böyle bak böyle yapıyor.
Bekleyin geliyor. Bekleyin.
<laughs> Böyle rahatlıyor. <laughs> Ne oldu? Şeytan götünden mi kaçtı? <laughs>
Sonra böyle başlıyorsun. Sen benim engelli sınavımı biliyor musun?
Aa, biliyorum.
Biliyorum.
Ama ay, ay bilmiyorum, bilmiyorum.
Biliyorum. Biliyorsun. Biliyorsun.
Anlatın.
Şu anda engelliliğin var mı?
Var.
Peki beyinden mi yoksa?
Kanka benim düşünme kapasitem çok düşük çıktı, tamam mı?
Cidden mi?
Ya bir de inanıyorsun yenge. Mesela kalbimi çok kırdılar. Oradan yüzde altmış engelliyim. Çok ciddiyim.
Ben zaten hep tek başınaydım.
Be- benim rakıcılar arkadaşlar.
Yalnızlık evinde.
Viskiciler de
Sen güller açardın.
Şarkıyı ben de unuttum. <laughs>
Arkadaşlar şarkı diye bir şey kalmadı.
Semih Cenk'ten özür diliyoruz. Pardon pardon şey Semih.
Biz...
Biliyorsun değil mi oğlum?
Sana geliyor mu onlar? Instagram'da harbi altıma işiyorum ama onlardan ya. Neyse ben okulda o kadar şey hizmet almadım. Beni matematik derslerine gönderiyorlar. Türkçe, edebiyat bilmem ne, kem küm her taraf. Dershaneye gittim ya. Hayatımda ilk defa dershaneye gittim. Neyse sınava gideceğiz kanka. Sınava hazırlandık. Sınav zamanı geldi. Ben de işte akşamdan arabayı yıkatmışım, tıraşımı olmuşum falan filan. Saçlarımı yaptırmışım. Sabah kalktım, duşumu aldım. Şöyle güzel cantide giyindim, saçları yaptım. Arabaya bindim, ben biraz erken gitmişim. Neyse bekliyorum orada, oturdum bankta. Ok
Oturmuşum kendime.
<laughs> Kendime oturmuşum, düşünüyorum. Bir gelmeye başladılar yenge, sana yemin ediyorum. Bir tanesi böyle geliyor. Kör. Tamam böyle. Bir tanesinin tekerlekli sandalyede geliyor. Babası bir tanesini kucağına almış geliyor. Ben de oturmuşum orada insanlara bakıyorum. <laughs> Sağa baktım böyle, sola baktım, sağa baktım. Şimdi babam da geldi aklıma. Ben böyle yaptım yenge. Böyle sınava gittim.
<laughs>
<laughs> Yemin ediyorum. Merdivenleri böyle çıktım. Sıraya geldim. Yanımda tekerlekli sandalyeyle oturuyor biri.
Aa.
Onu gördüm. Ben kanka yanlış yerden felçi verdim.
Şöyle yaptın mı?
Tamam mı? Ben solakla işaretleyemem ki.
Bir de şey yapsaydın.
Ben keşke solla yapsaydım.
Bir de şey yapsaydın.
Yok yapmadım öyle.
Selamünaleyküm.
Ben böyle geldim sıra, yer, oturdum. Şimdi sağdan felç geldi ya bana. Ben solla kalem de tutamam. Zor bela işaretledim. Böyle tutturamıyorum da gerçekten orada felçli oldum yani. Bir sola baktım, bir sağa baktım. Kimse yok. Bum.
<laughs>
Kazandım. Hatay Devlet Hastanesi'ni. Abi dedim tamam kalsın. Babama dedim ki geçememiş.
Gece mi?
Eh dedi, bunu da mı geçemedin?
<laughs>
Bunda, bu, bu, <laughs> bunda bile kaldım yani. A V M'nin yanında var ya gök, böyle gökyüzünü aydınlatıyor böyle ışık. Babam onun içine düştü. Babama baktım, babam içinden çıkıyor. <laughs> Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Öyle bir düştü ki onun içine. Allah çarpsın ben ah, orada yeni yapılar var böyle. Dedim bir tanesi çöktü. Bir tane çöktü. Bir baktım babam Allah affetsin kel kafasıyla böyle çıkıyor. A V M'nin, M V M'nin ışıkları ışıkları söndü kanka.
Şartelleri
Yer yerinden oynattı adam ya.
at tereyağını da at hadi. Ya bütün elini soktun tereyağını. Oğlum ne yapıyorsun lan?
<laughs> Nasıl bakıyor oradan?
Tamam Danilo Manilo dedik de götün başını ayrı oynamasın.
Şşş kardeş.
<laughs>
Sen bizim sadece gülen yüzümüzü görüyorsun burada.
Tamam Batuhan'cığım. Okuyacağım ana. Mühendis olacağım.
<laughs> Oldun mu?
Olduk.
Hayat mühendisi.
Ama başka mühendis.
Enflasyon mühendisi. <laughs> Hesap yapmaktan anam ağladı.
Harbiden ya. Gerçi.
Evet.
Harbiden be ya.
Ama kaynamadan mı vanilinle tereyağı koydun?
Diye.
Aa, bu angut koydu. Artık söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum ama aha burama kadar geldi.
Ama sana bir şey söyleyeyim Batuhan.
Bana bak uşağım.
Sana kamera arkası dedim mi beşe indir diye?
Bana bak uşağım. Ha bu tereyağını buraya koydu.
Sen böyle konuşunca aklıma küfürbaz Haydo geliyor ya. <laughs> Ya böyle bir yemek mi yapılır abi ya? Bu burada karıştırıyor. Ben burada dans ediyordum. Batuhan'cığım.
Senin sayende Netflix'ten üyelik alacağız herhalde.
Hadi.
Tamam sen bir videoda diyorsun ya, abi biz nasıl bir paçanga yapıyoruz ya. Orası çok iyi ya.
Taha'ya bir dahakine şey giydirelim mi? Böyle gök kuşaklı bir şey.
İstersen arkamı döndüğünde Batuhan. <laughs> Seyircilerimize sürpriz yapalım. Ne dersin? <laughs> Sürpriz! Herkes çok olsun ha.
Sonra,
YouTube kanalı.
sonra Taha'nın evlatlıktan reddedilişini izleyelim.
Evlatlıktan net mi? O video tıklanma rekorundan para kırarsa sen gör.
Bu sefer bir daha baban ararsa şey sorabilir. Oğlum yine açıyor mu? <laughs> Taha'nın atasözleri çok iyi. Bildiğin bir tane atasözü söyle lan.
O.
Anna Karina bir, Anna Karina bir, Anna Karina bir.
<laughs>
Bildiğin bir tane atasözü.
Söyle bir tane bildiğin atasözü söyle. Hatta hadi gel. Bir tane sen söyle, bir tane ben. Bir tane sen, bir tane ben. Bakalım ne kadar biliyormuşuz.
Tamam mı lan?
Tamam lan.
Hadi. Bende yok.
<laughs>
Şimdi ama bir anda söyleyince benim beynim şu an duraksadı.
Ben hadi başlayayım. Mesela yalancının mumu yatsıya kadar yanar.
Baş.
Bu atasözü müdür?
Evet.
Tamam bir. Şimdi sıra sende.
Ben söyleyeyim sen.
Söyleyin ya.
Damlaya damlaya göl olur.
Damla damla görür. Evet.
Sakla samanı gelir zamanı.
Ha?
Heh, o mu?
Evet.
Etme şekli Muhammed.
Muhammed.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
İsteme veresiye dost kalalım öyle diye.
Bu kamyon sözü değil mi lan?
Sakla zamanı hellim zamanı.
Ama az önce ta söyledi ya.
E söyledim ya az önce. Yenge kopyacısın ha.
Aa, bir dakika bize ta bize takıla takıla Kars'ın suyu içmiş.
Vay. Kamera titredi bir adam olsun bu. <laughs>
<laughs> Unuttum.
Şimdi Batuhan dolduracak bunları.
Sıcak sıcak mı dolduracağız?
Soğuk soğuk.
Tabii tabii tabii. Hemen soğuyup sıcak çıkmadan doldurmak.
<laughs>
Adı neydi bunun Batuhan? Bunun Bat adı neydi? Hadi bakalım.
Bir dakika.
Söylemeyin.
Nevale değil.
Nevale mi?
<laughs> Nevale hiç değil.
Nevale mi?
Nevale biraz biracılara gitti.
Ben sana söyleyeyim.
Yaklaştı.
Ben sana bir tane isim vereceğim, oradan çıkaracaksın.
<laughs> Bir dakika yok bir dakika. Mahide değil. Bir dakika
Yok.
Hadi.
bulacağım.
Hadi bakalım.
Bulacağım bir dakika, bu aklıma gelecek.
Yenge söyleme, gözünü seveyim.
Neydi lan bunun adı ya?
Evet.
Çok saçma bir şey ya. Kaç harfli?
Dur.
Nevale'ye çok benziyor. Altı.
Altı. Altı üstü bezli.
Nevale. Nevale değil. Neydi lan? Neyse.
Ben sana bir tane söyleyeyim mi?
Sıcak çıkmadan doldurman lazım.
Ben bir tane söyleyeyim mi sana?
Bir tane isim söyle hadi.
İhale.
Nihale.
Helal be, nasıl anlaşıyorsunuz ya?
<laughs> Allah'ın kartısına bak. İşi çözdü. İki dakika he.
İnşallah çelik tencerem dibini tutmadı bu sefer.
Yok yok.
Yok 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 yok.
Kazan dibinden sonra
Bir dakika ta. Ta ofa bas kardeş. Akıyor oradan. Akıyor baba. Adanalı taklidi yapabiliyor musun ta?
Ne diyorsun baba sen?
Ne dün diyebiliyor musun?
Arıyorum arıyorum açmıyorsun. Oraya gittin.
Gel gel. Arıyorum arıyorum açmıyorsun kardeş. Hayırdır kardeş?
Ahmet abi ne oldu sana, gözünü seveyim.
Ta bütün hikayeleri anlattı da. Bir gün ben tıraş olurken berbere gözüm mor geldiğini anlatmadı. <laughs>
Hatırlıyorsun değil mi? Yenge bir yumruk yedim. Ama var ya.
Gel.
Hiç ki oradan sonra kimseyi küçümsememeye başladım. Hele, hele şuna bir bak, bak. Hele şuna bir bak.
Tamam. Hadi bakalım bırak. E şimdi ne yapıyoruz o zaman? Tadımda görüşelim.
Arkadaşlar ben tadına baktım ama tadımda görüşeceğiz tekrardan.
Aynen. Tadımda görüşüyoruz, soğutuyoruz ve geliyoruz.
Bay bay. Yanlardan bu şekilde yapman lazım kankacığım.
Yaptım.
gevşeteceksiniz.
Keyif.
Gerçekten de yengemin dediği gibi çıkıyormuş.
He.
Çıkıyor çıkıyor arkadaş.
Tamam. Ama sanki çok mu sulu ya? Çok değişik bir böyle şey gel.
Ama bak direkt onun içine attığınız için bütün tabanı Hindistan cevizini emiyor.
He.
İsterseniz elinize ya da siyah tepsiye çevirin ki sırf sırtını Hindistan cevizine bulayacaksın.
Hmm.
Böyle
Peki bunu biz sıra sıra koysak Hindistan cevizini üstüne döksek?
olur.
Evet arkadaşlar.
Ha ben şimdi anladım, bu siyah.
Şöyle siyah yapacağız hacı.
Evet, çok garip bir tatlı gördüm.
Şöyle bak. Aha geldi.
Benimki gelmedi.
Bak bu.
Hala gelmesi bekleniyor. Evet.
Bak ben böyle bir ufaktan Hindistan cevizine bandırdım. Ha bunu bandırdım. <laughs> Her şey bunu bandırdım.
Evet arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere böyle mükemmel. Mükemmel bir atlayış.
Şimdi
Evet arkadaşlar, geldik tadıma. Şimdi bunları bak bunları böyle görünce aklıma ne geldi biliyor musun?
ben gelirim
Instagram'da bir tane dede vardı biliyor musun? İçine çekiyordu. İçine çekiyordu böyle. Hatırlıyor musun o dedeyi?
dediği
Hani var ya bir tane gözlüklü dede var. İçine çekiyor bir şey böyle. İçine çekiyor.
ha şey Japon mu?
Öyle bir dede yok arkadaşlar. İptal.
Hmm. Bir şey söyleyeyim mi sana?
Tavuk göğsünün donmuş hali.
Valla.
Evet.
Yemin ediyorum tavuk göğsünün donmuş hali.
Ve bu sanki çalışkan gelin oldu.
Yani bunu gerçekten aylak gelin yapamaz. Ben açık açık söyleyeyim, bu gerçekten bir şey tembel gelin şey yapamaz.
Tembel tembel.
Bunu yapamaz.
Ee, abi bu gerçekten tem, yani bu bilinçli gelin işi yani.
Bu bu çalışkan gelin işi.
Bunu nasıl buldu bilmiyorum ama
Aynen.
Şekeri nasıl?
Çok iyi. Şekeri çok iyi.
yenge
Tam kıvamında.
Bir de hiç nişasta koymamanıza rağmen aşırı kıvamlı oldu.
gerçekten biz bu sektörde varız.
Hmm.
Yemek sektöründe varız.
Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Güzel olmasının hasebiyle müdahale
Kaç veriyorsun?
on veriyorum ama şöyle bizi takip etmeyi, bildirimleri açmayı, yeni bölümleri izlemeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Her zaman yorumda görüşelim arkadaşlar.
Yorumlarda görüşelim. Bu haftaki tadımımız da buydu. Lütfen sizler de yorumlarda belirtin. Sıradaki şu olsun, bu olsun. Yazın bir şeyler arkadaşlar. Yorumlarda görüşelim.
Bir dakika, bir dakika.
Sen kaç puan veriyorsun?
Heh, onu soracaktım.
Unutur muyum?
Bizim bardaklarımız biraz anormal olduğu için ben dokuz buçuk veriyorum çünkü biraz yamuk çıktı.
Hmm.
Evet, biraz yamuk çıktı.
Düzlemediğiniz için.
Bizim müteahhit de yanlış yaptı. Ee, o yüzden dokuz buçuk veriyorum.
Ha şu an bu mıhlamur mudur?
Ee, ben bu ben buna dokuz buçuk veririm.
<laughs> Sen mıhlamur mu yiyorsun? Bunu yiyorsun.
Ama gerçekten yapılır arkadaşlar. Tadı gerçekten çok başarılı.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Başarılı.
Kendinize dikkat edin.
Görüşmek üzere.